ECOBOR ailesinden herkese merhaba. Bugün İnegöl Kurşunlu Mahallesi'ndeyiz. Hep beraber çilek günü yaptık üreticilerimizle birlikte. Erdem Bey ile birlikteyiz. Erdem Bey, bize çilekle ilgili bu bölgede kullanan üreticilerimizin gözlemleri nedir? Anlatabilir misiniz? Ayrıca ceviz üretiyor burası. Ceviz günü de yaparız inşallah. Bununla ilgili de bilgileri aktarabilir misiniz üreticilerimize?
Tabii ki bunun için de özellikle ceviz için de her zaman bekliyoruz.
Tabii ki.
Öncelikle hepiniz, gerçi biz de ECOBOR ailesi içindeyiz ama ECOBOR ailesi olarak buraya geldiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Umarım mutlu, memnun olmuşsunuzdur ağırlığımızdan.
Tabii ki.
Çiftçilerimizin kullandığı Ecobor'a baktığımız zaman en başta biraz soru işaretiyle başlasalar bir şey bile işe, sonradan aldıkları verimi gördüklerinde çok memnun oluyorlar. Özellikle kış döneminden itibaren ilkbaharın girişine doğru Ecobor Plus dediğimiz taban gübresiyle işe başladık. Daha sonra önce üstten 15 gün sonra damlamayla Ecobor'u uyguladıklarında verimin gerçekten çok yüksek olduğunu, kaliteli olduğunu, çilek iriliğinin, aromasının çok farklı olduğunu söyleyen çiftçilerimiz gerçekten çok oldu.
Tabii ki.
Hı.
Teşekkür ederiz aktardığınız bilgiler için.
Ne demek, ne demek, estağfurullah.
ECOBOR ailesi olarak bir tarla günümüzün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Siz değerli üreticilerimizle başka tarla günlerimizde buluşmak dileğiyle.